Dekorozi'den herkese merhaba. Florya teslimatımız olan Samet Bey için yapılan palet köşe koltuğumuz. Uzun kenarı 2,20, kısa kenarı 2 metre olan palet koltuğumuzun iskelet rengini ahşap renk olarak tercih ettik. Samet Bey'in terası açık mekan olduğu için sadece dolgu vernikle rengini verdik. Doğal ahşap rengini kullanmak en iyisi oluyor. Gördüğünüz gibi ürünümüzün oturması sünger 12 santim kalınlıkta, yaslanması dolguludur. Oturma ve yaslanma kolay çıkartılıp yıkanacak şekilde yapılmıştır. Yaslanmalar ürünün arkasına bağlamalı şekilde, oturmalarda da geniş fermuar sistemi yapılarak çıkartıp takılması kolay hale getirilmiştir. Ayrıntılar ürünün kalitesini belirliyor. Ürünün dış mekan kumaş olması, fermuarının olması, çıkartılıp yıkanması, bunların hepsi çok önemli şeyler. Dış mekan kumaşı su geçirmez ve su itici özelliğe sahiptir. Ürünlerimiz çok modülerdir. Yani iki parçadan oluşuyor bu koltuğumuz. Gördüğünüz gibi farklı yastık modelleri de çok güzel bir şekilde kullanılabilir. Dış mekan mobilyalarımızda genellikle bu modeli tercih ediyoruz. Bunlar yıkanabilir minderlerimiz. Dış mekanlarda genellikle dış mekan kumaşı kullanıyoruz. Ahşapta genellikle açık renklerde kullanmayı tercih ediyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.